Merhaba, ben Doktor Ayşegül Çoruhlu. Bugün size temizlik anlatacağım. Kıyı köşe bir temizlik nasıl yapılıyor anlatacağım. Ama o temizlik nerede olacak? Tabii ki hücrenin içinde olacak. O yüzden herkesin çok sevdiği detoks lafını oraya koydum. Ama konumuz hücre ve hücre içerisindeki kıyı köşe temizlikten bu videoda bahsedeceğiz. Evet, şimdi hücre <laughs> içerisindeki bu kıyı köşe temizliğin bir adı var herhalde yani. Ve biz ona hani otofaji diyoruz aslında. Ne demek otofaji? Yani hücrenin kendini detoks etmesi, içini temizlemesi, onu bir tür yiyerek temizliyor. Ne yapıyor? Bak, faj yemek demek. Oto da kendini demek. Demek ki şeyler gibi, hayvanlar yaralarını yalarlar ya, onun gibi iyileşmek için bizim vücudumuzda iyileşmek için de ayrıca eskileri, temizlik yapılması gerekenleri kendisi yiyor. Demek ki vücudun içerisinde hücreler var. Hücrelerin içerisinde bir temizlik dünyası dönüyor. Ve bunun genel adı otofaji ama orada bunu yapan bir takım görevli elemanlar var. Yani içeride çöpçüler, möpçüler birileri var. Yaptıkları işin adı otofaji. Peki şimdi ne dedik? Otofaji kendi kendini yemek dedik. Bir kere buna niye ihtiyaç var? Çünkü hücreler eskiyorlar ve bir takım yanlışlar olabiliyor. Aynı hücrelerle duruyor muyuz? Hep söylenir değil mi? Hücreler döngü halinde. Ne diyorduk? Bağırsaklar 5 günde. Nereye gitti o kadar hücre? Bir yerde yok oluyor değil mi? Veya işte hasarlı hücreler oluyor. Hepimiz bebeklikteki gibi pırıl pırıl çalışan hücrelerle mi doluyuz? Hücrenin içinde bir takım yanlışlıklar olmuyor mu? O yanlışlıkların da düzeltilmesi lazım. Demek ki aslında hep bir hata silgi diyelim ya. Hücre içerisindeki problemi yok etmek, silmek lazım. Her zaman %100 fonksiyonlu çalışan hücrelere sahip değiliz yani. En ideal şartlarda, en ideal beslenmede bile böyle bir recycle, yani bir tür döngü olması lazım temizlik için. Neden recycle dedim? Yani geri dönüşüm, geri dönüşüm demek istedim. Burada otofaji ile kendini yediğinde mesela şu A maddesini yiyorsa bunu döndürüyor, belki küçük A maddesi için ham madde olarak kullanıyor. Yani o yüzden geri dönüşüm kutusudur aynı zamanda otofaji yapmak.
Değil mi? Geri dönüşüme kazandırıyor. Neden bunu yapıyor? Şimdi bir tane hücre var dedik. Bunun içinde bir sürü güzel olaylar oluyor. Proteinler üretiliyor ve bu proteinler işte hormon olabilir, enzim olabilir, vücudun yapı, yani başka şeyler olabilir. Protein dediğinizde hep kaslar aklınıza geliyor ama protein her şey, yani enzim de protein. Bir sürü ham madde yani, hani onu öyle proteini kas gibi düşünmeyin. Diyelim ki bir takım ham maddeler, bunlara ham madde diyelim. Bizim hücrelerimizde ham maddeler oluşacak. Bu ne hücresi ise o ham madde de o hücrenin bulunduğu organın işlerini yapacak. Şimdi buradaki hücredeki ham madde fabrikasında, değil mi? Bazıları bunların hasarlı oluyor. Mesela bu yamuk olmuş diyelim. Çizemedim. Şunu çizelim. Bu kötü olmuş, şu kötü olmuş, bunun yarısı kötü olmuş. Şimdi bunlar pırıl pırılken bunlar kötü olmuş. Bunların hücrede kalmasına izin vermek diye bir şey var mı? Öyle bir şey yok. O zaman ne yapacağız? Onları temizleyecek bir sisteme ihtiyaç var. İşte bunları temizleyip şöyle içlerine alıp diyeyim, toplayıp şuraya da bir şey çizelim. Temizlik fabrikası. Şöyle bir kutu yapalım, değil mi? Şurası da şey olsun, detoks yeri olsun. Burada temizleyecek bir sistem lazım. Yani hücrenin içerisinde fabrika olarak lazım olan maddeler, ham maddeler üretilirken bunların hasarlı üretilmiş olanlarını hem tespit eden, tespit edip toplayıp bir de yok edileceği yere götüren bir sistem var. Otofaji öyle oluyor. İç hücresel de temizlik. Ve bunun amacı şu fabrikaya giriyor ya bu ham maddeler. Buradan çıktıklarında şu diğer hücreler için bunların eskilerinden şu mesela işe yarayan kısımları bunlara ham madde oluyor. İşe yarayan kısımları yeni ham maddeler oluyor. Kötü kısmı yok ediliyor, iyisi kalıyor diyelim. Şimdi bu laflarla neye benzer örnekleme yapabiliriz siz? Hani bu lafların karşılığı ne olabilir? Mesela işte Alzheimer'da kafada proteinler oluyor. Kötü proteinler, işte bir takım birikmeler oluyor deniyor, değil mi? Oraya bakıyorlar. Biz bunları gördüğümüz için Alzheimer. O ne demek? Demek ki beynin o bölgesindeki hücrelerde şu üretilen ham maddelerin kötüleri şuradaki temizlikten veya geri dönüşümden kaçmış ki onlar orada öbekleşmişler ve ona baktıklarında görebiliyorlar ki bir problem var. Ya da şeylerden bahsediyoruz ya. Advanced Glycosylate End Product'lar, yani vücudun şekerlenmiş proteinleri. Hemoglobin A1C Eritrositin hemoglobin kısmının şekerlenmiş hali demekti değil mi? Konuştuk. Ne yapardı? İşte bizim eklemlerimizde hasar yapardı, damarlarımızda yapardı, beyinde yapardı, cildimizde yapardı. Demek ki vücudun ham maddesi olan yapıyı bozan bir durumda bizim yanlış beslenmeyle yaptığımız bu ageler. Bunlar da şuradaki havuza yazıyor. Bunların da tespit edilip detoksla, otofajiyle yok edilmesi lazım. Niye bunlar kalsın? Demek ki bizim şuradaki otofajimizin öyle yeterli olması lazım ki üretilen hatalı üretime birikmeyecek kadar yetişmesi lazım. Gene tekrar olayın buradaki olayın nasıl olduğuna bakalım. Yani bu işi kimler yapıyor dedik. Birinci olarak bir kere sondan başlayalım. Şu detoks fabrikası dediğimiz yerin adı lizozom. Okey. Lizozomun özelliği nedir? Onu şöyle düşünün. İçinde deterjan var gibi düşünün. Gerçekten de eritici enzimler yüksek pH'ı, asidik pH'ıyla tıpkı çamaşır makinesi gibi dedik ya, detoks yıkama. İçerisinde deterjanlaştıran maddeler var, eriten maddeler var. Buraya konulan maddeleri lizozom yok ediyor. Demek ki kötülerden bir tür yıkamayla lizozomda kurtulmuş oluyoruz. O burasıydı. Şunlar kim? Bunlar gidip de kötüleri tespit edenler. Bunların adı da otofajiydi ya. Faj yemekti. Oto gene kendini, fag, faj, fag, fagozom. Zom da oda gibi bir şey. Hani zoom'dan anlayın. Tamam. Neymiş? Kendini yemek üzere odaya koyan şeyler. İşte bunlar da otofagozomlar. Hücrede hasarlı üretim varsa bunlar böyle ay şeklinde gelip bu kötü proteinlerin etraflarını sarıyor. Otofagozom, oda diyelim, hani oradan room diyelim, neyse bağlayın. Onları topluyor, lizozomlara götürüyor. Lizozomların içinde deterjan var zaten. Dolayısıyla yani deterjanımsı pH'i, asidik enzimler var. Aslında ben buna şey de diyorum. Buradaki detoks merkezine mide, hücre midesi. Hücrenin midesi. Çünkü burada bir tür sindirim var ve aynen mide gibi bunun da asitli bir pH'i var. Demek ki lizozomlar yiyip yiyip hani kötüleri iyileri biz nasıl iyi kötü yiyoruz midemizde karaciğerimizde ayrıştırılıyor falan. Sindirme işi hücrenin içinde otofajinin geldiği yer lizozomlarda, o da midenin, hücrenin midesi. Hücrenin çöp yakalayıcıları vardı. Bunlar çöp toplayıcı. Burası işte deterjan, sindirim, mide, çöp yok etme, ayrıştırma merkezi. Bu hikaye böyle dönüyor. İşte bunun adı otofaji. Şimdi bunun çok olması lazım. Çünkü hangi hastalığa bakarsanız yetersiz otofaji, yetersiz az temizlik manasına gelir o. O zaman bizim bunu arttırmamız lazım değil mi? Yani bu ne kadar çok olursa o kadar iyi. Niye? Niye zaten otofaji en başta var? Bir, evrimsel.
Niye evrimsel? Yemek azsa, yiyecek yoksa etrafta gideyim ben kendi hücremin içine bakayım. Orada kötü üretilmiş ham maddeler varsa alayım onları, geri dönüşüm kutusu olarak onları kullanayım. Hem bir kısmından enerji üreteyim hem bir kısmından da yeni ham maddeler üreteyim. Böylece daha iyi parçalarını kullanayım onun. Demek ki evrimsel olarak açlığa adapte olmak için yapılmış. İkincisi ne? Yine aynı şekilde geri dönüşüm ham madde bulabilmek için. Aynı şeyin devamı. Üçüncüsü ne? Yenilere yer açabilmek için. Yazımı da ben okuyamıyorum. Yenilere yer aç ne demek? Diyelim ki bu cilt hücresi. Bunun üstünde kötü üretilmiş proteinler var. Otofagozomları iyi yakalamıyor. Lizozomların içindeki sindirim azalmış. Oradaki enzimler güçsüzleşmiş. Bunun içinde kötü şeyler var görüntü olarak. O zaman ben bunu cildimdeki yaşlılık olarak görüyorum. Mesela cildimizin üstündeki yaşlanmayla artan bu kahverengi lekeler sadece güneşten değildir. Güneş görmeyen yerlerde de çok oluyor. Onlar aslında vücudun her yerinde olan lekeler, beynin içinde de ona benzer lekeler var. Onların bir adı var ve onlar aslında şunu demek istiyor. Ben kötü proteinler ürettim fakat bunları toplayıp da şu lizozomun içine koyup eritip yok edemedim. Bizim o ciltte gördüğümüz kahverengi lekecik, içi şu lizozomcuklar ve içindeki yok edilmesi gereken ama yok edilememiş maddelerle dolu şeyler demek. Okey. Demek ki işte o yüzden bu sistemin iyi çalışması lazım. Hani lizozomu nasıl adam edeceğiz, otofagozomu nasıl adam edeceğiz konularında alıp dışarıdan veremeyeceğimize göre bazı şeyleri doğru yapmaya başlamamız lazım. Yani tabii burada da öyle çok sürpriz yumurta yok tabii ki. Doğrular aşağı yukarı aynı. Biz diyeceğiz ki bakalım şey ne zaman çok oluyor? Otofaji normalde ne zaman çok oluyor? Biz onu nasıl arttırabiliriz? Okey. Otofajiyi arttırmanın yolları. 1. Az yiyeceksin. Demek ki aralık vereceksin veya buna ne demiştik? Circadian intermittent fasting, yani akşam yemeyeceksin ki vücut bir ne dedik? Evolüsyonel olarak açlık var diye düşündüğü için ona bir şey vermeyeceksin ve o içerideki eski maddelerden hem enerji ve ham madde yapacak. Demek ki az yemek, aralıklı yemek ve tabii ki bunların en iyisi gece uzun bir açlık bizim otofaji sistemimizin düğmesine basıyor ki gidip şeyleri bulalım.
Eskileri bulalım. İkincisi, burada proteinlerin de azaltılması lazım. Şimdi proteinler öyledir böyledir falan ama hani böyle keto meto falan derken insülin uyanmasın, gerisi de boş ver, kilomuzu da veririz gibi bir dünya var ama bizim insülin uyandırmamaktan önce şeylerimiz var. Evet, çok yediğimizde insülin uyanıyor. İnsülin uyandığı zaman IGF-1 artıyor. O da otofajiyi durduruyor. İnsülin ne demek? Bir sürü ham madde var. Niye kendimi yiyeyim? Gideyim onlardan yiyeyim gibi bir şey. Değil mi? Dolayısıyla az şeker, az yemek falan, insülin rezistansı olmaması, evet, otofajiyi yazıyor. Onu anlamak zor değil. Peki proteinlerin insülinle alakası yok diye düşünüyoruz. Fakat buradaki konu şu. Biz protein alımımızı normalden fazla yaptığımızda sözde kiloydu, şekerdi bir şey olmuyor ama bu bahsettiğim şeyler, otofagozomlar neyi yakalıyorlardı? Kötü proteinleri. Yani vücutta ham madde olarak bir sürü şey üretiliyor ama bunların bir kısmı da kötü proteinler, Alzheimer'da olanlar, agelenmiş, şekerlenmiş olanlar, yapısı bozulmuş olanlar. Şimdi bunları yakalıyor ya bu. Şimdi bizim onun dışarıdan gelen proteini azaltmamız lazım ki gene de kendince ham madde ihtiyacı için kötülerden ayrıştırmaya gitsin. Yani bana protein de bir miktar kısıtlı geliyor. O zaman vücudun içindeki kötü proteinleri gideyim alayım ve onların iyi kısımlarını kendim için kullanayım. Yani biz proteini de arttırdığımız zaman bu yol çalışmıyor. Zaten mesela diyelim ki şeker, yani glikoz arttığı zaman olan şey var. Protein arttığı zaman olan şey var. Her ikisi de aslında mTOR yolu diye bir yola arttırıyor. Bu mTOR yolu, oh yiyeceğin bolluğu var, şekerin bolluğu var, proteinin bolluğu var, çoğalmam lazım, büyümem lazım, galiba yaşım çok küçük, hani yukarıya boy atıyorum falan. Öyle algılıyor vücut yani. Prolifere olmaya yatkınlık anlamına geliyor. Zaten başımıza gelen de o. Bizim bu yolağı sadece karbonhidratla değil, yüksek proteinle de aktive ediyoruz. O yüzden hani proteinleri kısıtlamak, o kadar abartmamak falan iyidir dünyası var. Ama ben şimdi buradan neye bağladım? Otofajinin olabilmesi için proteinlerin de azaltılması lazım. Ama işte onu azalt, bunu azalt karışık ya. O zaman en doğru şey aslında uzun gece açlıkları vermek. Mesela işte şimdi saat 5 diyelim, hep 5'te yiyelim diyoruz değil mi? Ben 5'te en son yediğimde bir otofaji yapmış olacağım. Ama yarın 4'te yersem daha çok, öbür gün 3'te yersem daha çok. Yani gündüzden çalarak, akşamı çoğaltarak kaldığım açlık bana daha otofajik olarak çalışacak. Ben taraftarı değilim ama böyle uzun aç kalmalar, şunlar bunlar olduğunda bahsedilen şey zaten bu hikayenin arttırılarak eskilerden kurtulma çabasıdır. Ben onun seri halde bütün gün yapılmaması gerektiğini, vücudun sirkadiyen iç ritmiyle uygun temizlik yapılması gerektiğini uygun buluyorum. O yüzden gündüz yemek varken gece yemek yok mantığıyla Temizlik zamanı gecedir mantığıyla, vücut için öyle çünkü. O yüzden açlık fasıllarının gece olması gerektiğini düşünüyorum. Tabi gece dediğimiz zaman iyi bir uyku da işin içine giriyor. Zaten uykunun amacı neydi? Biz uyurken arkamızdan temizlik yapılsın diye otofaji uykuda artıyor. İyi bir uyku, 11'de melatonin yüksek olduğu karanlıktaki bir uykuda otofaji artırıyor. Başka ne arttırıyor? Klasik bu tip iyileşmelerin hepsini biraz soğuk teması arttırır. İşte banyodan sonra soğuk duş almak, mümkünse soğuk havuz falan, yani yaz kış böyle suya girenler falan uzun yaşar diye konuşulur. Biraz soğuk da otofajiyi arttırıyor. Onun dışında tabii ki egzersiz, yani bunları her yere koymadan olmuyor değil mi? Egzersiz otofajiyi arttırıyor. Ama belki hoşunuza gidebilir yani, hani bir tane de böyle bir hoşluk olsun diye. Masaj. Masaj da eski hücrelerden kurtulmayı ve otofajiyi arttırıyor. Neden arttırıyor? Çünkü mekanik bir stres var ya, oradan buradan sıkıştırıyoruz vücudu ve bir basınç uyguluyoruz. O basıncı uygularken mikro düzeyde hücrelerin hepsinde basınç sensörleri de var. Ve o sensörlere göre eğer hücre eskiyse, mesela membranı sertleşmiş, içindeki eskiler yüzünden fleksibilitesi, esnekliği azalmışsa, mekanik streste esneyebilenler, flexible hücreler kalırken daha stiff, yani daha sertleşmiş ve eskimiş hücreleri tespit etme sinyali artıyor ve dolayısıyla da otofajik sinyal artmış oluyor. Demek ki masaj da aslında bir tür hücresel detoks için iyi bir şeydir. Zaten masajı, işte saunayı, soğuğu, egzersizi, iyi uykuyu, bitkisel beslenmeyi falan filan her tarafta söylüyoruz. Ama buradaki amacımız şuydu. Detoks yapacağım, 2 sebze suyu içtim, detoks yapacağım, günde 10 bardak su içtim falan. Hani kötü değil ama detoks dediğin şey bir hücrenin kendini temizleyebilmesidir. Her hücrenin içerisinde zaten bir tür çamaşır yıkama fabrikası diyelim, elektrik süpürgesi diyelim, hücre midesi diyelim. Bir böyle çöpleri sindiren, yok eden, deterjanla yıkayan sistem vardır. O sistemin kardeşi toplayıcılar vardır. Onlar da tespit ederler. Gel sen buraya bunları dönüşüme, geri dönüşüme kazandır ve eskileri yok et derler. Fakat yaşlılıkla her organ, her hücre ve organcık yaşlanıyor. Lizozomcuklar da yaşlanıyor. Bunların içindeki enzimcikler de eskisi kadar deterjan etkisi gösteremiyor. Lizozomcukların pH'i, hani midenin de pH'i istediğimiz kadar asidik olmuyor da sindiremiyoruz ya. Aynı hikaye, pH'ında da denge bozuluyor. Vesaire vesaire. Vücuttaki işte bu otofajiyi dürtecek sinyaller bozuluyor. Sürekli yiyoruz, proteindi, karbonhidrattı. Hep bu mTOR yolağı aktif ve vücut diyor ki temizlik için vakit yok herhalde, ben büyüme fazındayım. O yüzden de hani bir açlık olmadığına göre temizliği erteleyebilirim diyor. Ya da geç yatıyoruz. Uykuyla ve karanlıkla gelen temizlik çalışanları gibi. Yani bir ofiste gündüz çalışanlar var, gece temizlik yapanlar var. Bu karaciğer için, beyin için, her şey için aynı. Beynin detoksu da hani hücreleri bakımından gene gece oluyor değil mi uykudayken? Bütün vücudun.
Demek ki şey içinde zamanında erken ve karanlıkta uyku da gene onu arttırmış oluyor. Sonuç, detoks deyip de böyle kulaklarınızı dayayıp da ben bunu yapmak istiyorum hisleri geldiğinde o detoksun aslında vücudun kendisi tarafından yapıldığını, en doğru olarak yapıldığını ve siz cildinizdeki lekeden, kafanızdaki bulanıklıktan, işte karaciğerinizdeki yağdan vesaire ekleminizdeki şikayetten, meseleden şikayet ederken onların sonsuza kadar kalmayabileceğini, oradaki hücrelerin içlerinin temizlenebileceğini ama bizim onlara temizlik için uygun zamanı ve şartları sağlamamız gerektiğini hatırlayarak gerçek detoksun hücrenin kendi kendinin içini temizlemesine yönelik hareketi olduğunu, bunun adının otofaji olduğunu ve otofaji şartlarının da bahsettiğimiz şartlar olduğunu hatırlamanız lazım. Eğer yetersiz otofaji varsa bütün eski uyduruk hücrelere fit kalırız ve zaten ne diyoruz? Yaşlanmak aslında eski hücrelere fit olmuş bir vücut demektir. Yani yaşlılık o demektir. Onlar içlerini temizleyemiyorlar, onlar gerekeni yapamıyorlar vesaire vesaire. O yüzden bu geri dönüşüm düğmesine basmak için bildiğimiz şeyleri tekrar ettik. Ona tabii ki masaj her bakımdan iyi ama otofajiyi de arttırır diye masajın da güzel bir şey olduğunu temizlik için eklemiş olduk. <laughs> Beğenip paylaşırsanız sevinirim. Özellikle de temizliğe çok meraklılara gönderebilirsiniz. Hele de detoks lafını duyunca çıldıranlara falan. Umarım elimden geldiğince başka bir açıdan, başka bir perspektiften aynı doğrulara giden yolu çizebilmişimdir. Teşekkür ederim.